Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ne kadar istemediğimi söylesem de, ne kadar çekmeyeceğimi söylesem de DOSBox'tan nasıl Fraps kullanarak oyun kaydedebileceğinizi göstereceğim. Bu tabi aynı şey Fraps'e, Bandicam'e ve diğer video kaydetme programlarına uyar. Yani burada anlatacağım şeyler hepsine uyar. Şu anda ben bu videoyu Bandicam kullanarak çekiyorum ve size oyunu Fraps kullanarak çekeceğim. Yani aynı anda iki tane video kaydetme programını kullanacağım. Şu anda Bandicam çalışıyor, kaydediyor. Benim sesimi ve şu anda masaüstümü görüyorsunuz zaten. Benim sesimi duyup masaüstünü görüyorsunuz zaten. Şimdi D-Fend Reloaded'ı çalıştıralım arkadaşlar. Benim arşivim biraz geniş. Sizin kafanız karışmasın tabi doğal olarak. Yani hani fakat sizden sadece D-Fend Reloaded'da var olan paketlerdeki oyunları oynamanızı istiyorum. Yani bu kadar oyuna sahip olmanıza gerek yok. Ve sadece oradaki paketteki oyunlardan birini seçin lütfen. Şimdi önemli olan şuradan Program Options'dan girdiğiniz zaman DOSBox'ı göreceksiniz. External Programs bölümünde. DOSBox klasörü diyor burada. DOSBox folder diyor. Program Files, DOSBox diye göstermiş burada yolu. Sizinkisi burada mesela Program Files olabilir direkt olarak. Ben 64 bit işletim sistemi kullandığım için benim DOSBox yolu bu şekilde. Sizinkisi farklı olabilir. Bunun böyle olduğuna emin olun. Yani burada olduğuna emin olun en azından. Buralara gerek yok arkadaşlar. Buralara oynamayın sakın. Önemli olan burada olduğunu bilin. Eğer burada bir şey yoksa DOSBox klasörünüzü nerede olduğunu bulun. Buraya klasörünüzü girin ya da şuradan Search DOSBox Program File ya da Choose Folder deyip DOSBox klasörünüzü seçin. Bu doğruysa, yani DOSBox ayarlıysa D-Fend Reloaded'da Run bölümünden Run DOSBox dediğiniz zaman DOSBox'ın çalışması lazım. Bu şekilde çalışır DOSBox.
Şimdi D-Fend Reloaded'da genellikle, hatta çoğunlukla yaptığınız, yani büyük bir ihtimalle neden çalıştıramadığınız konusunda tek bir aklımda bir şey var, olasılık var. Büyük bir ihtimalle onu yapamıyorsunuz. Ben size onu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Fraps çalıştığına emin olun. Fraps'in. Ve herhangi bir oyunu seçelim buradan isterseniz. Mesela neyi seçelim buradan? Bir sürü oyun olduğu için şimdi şu Alley Cat adlı çok çok eski bir oyun. Çok eskiden oynadığım bir oyunu seçelim. Buradan sağ tıklayıp oyun üzerine Edit'i seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir sürü seçenek göreceksiniz. Joystick, sound, keyboard, mouse, CPU, memory. Bunları tek tek oynamanıza hiç gerek yok. Eğer eski DOS oyuncusu değilseniz, DOS'ta oyun oynamadıysanız, yani DOS'la ilgili hiçbir bilginiz yoksa bunları oynamanıza gerek yok. İnce ayarları falan yapılabiliyor burada bazı çalışmayan oyunlar. Genelde o paketle gelen oyunların çoğu sorunsuz çalışır. Ve ayarlıdır yani. En iyi performansı verecek şekilde ayarlıdır. Siz buradan Graphics'e giriyorsunuz. Ve bu Graphics'teki şu render kısmındaki overlay bölümünden Surface, Overlay, OpenGL, OpenGL, OpenGL NB, DirectDraw, bunlardan OpenGL'i seçmeniz gerekiyor. Yapacağınız şey sadece bu. OpenGL'i seçeceksiniz. Yani eğer bu şekilde OK deyip çalıştırdığınız zaman Fraps oyunu görecektir. Şimdi ben sadece şuradaki full screen modu değiştiriyorum. Start in full screen modu değiştiriyorum. Ve buradan pencere çözünürlüğünü yükseltiyorum ki oyun biraz büyük çalışsın. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Siz zorunda değilsiniz yani bunu. Bu sadece bir opsiyonel bir seçenek. Şu scale bölümünden de görüntülerin daha iyi olması için istediğiniz bir seçeneği seçebilirsiniz. Ben High Quality with Factor 2'yi tavsiye ederim. Ama isterseniz hiç gerek yok bunlara. Sizinki full screen'de kalsın. Pencereyi hiç seçmeyin.
Şimdi bunu ayarladıktan sonra oyunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Malum oyunu pencerede çalıştır dediğimiz için oyun pencerede çalışıyor. Ve o güzel müziği eşliğinde. La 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 la. Evet. Neyse. Şimdi şu anda oyunu kaydetmiyor. Görüyorsunuz Fraps'in meşhur sayacını yukarıda sarı şekilde. Fraps'in sayacı sarı şekildedir arkadaşlar. Fraps kullananlar bunu bilirler zaten. Bandicam'in sayacı da yeşildir arkadaşlar. Bunun ikisini karıştırmayın. Bandicam'le çektiğiniz zaman da buradaki sayaç yeşil olur. Kaydetmeye bastığınız anda hem Bandicam'de hem Fraps'te Do you want to use a joystick? Hayır. Please select your skill level. Gidin. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunu kaydetmeye bastığımız anda ne oldu ya? Niye böyle oldu acaba? Neden sayaç kaybı? Anam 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 anam. Ha, neyse, başka bir oyun deneyelim. Daha bir yeni grafikli bir oyun dinleyelim. Ne dinleyebiliriz? Ya çok da teferruatlı bir oyun seçmek istemiyorum. Dangerous Dave olsun. Yani biraz daha eski ama. Yine aynı şeyleri yapacağız arkadaşlar. Edit'e girelim. Tekrar göstermiş olurum hem de size böylece. Şuradan render'ı Opengl yapıyoruz. Şunları yapmasanız da olur bundan sonrakileri. Sadece şuradaki render'ı Opengl yapın. Hatta scale'i hiç değiştirmeye gerek yok ya. Hani eğer Windows Resolution'ı büyüttüğünüz zaman bu scale lazım. Görüntülerin biraz daha güzel, hoş durabilmesi için. Çalıştıralım Dangerous Dave'i. Evet, bu da oynadığım eski oyunlardan bir tanesidir. Şimdi Fraps'te normal olarak eğer değiştirmediyseniz kayıt tuşu F9'dur. Nasıl yani?
Allah Allah. <laughs> Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Cidden çok ilginç. Neden böyle yapıyor? Acaba şu seçtiğimiz şey yüzünden mi? Bir dakika, onu seçmeyelim. Tekrar Graphics'e giriyoruz. Orijinal seçelim. Buradan da No Scaling diyelim. Evet. Evet. Yani hani şu seçeneği seçmeyeceğiz arkadaşlar. Onu anlamış oldum. Hani siz seçmeyin. Zaten seçmenizi opsiyonel demiştim ama şu scale kısmındaki seçeneği seçmeyin arkadaşlar. No scaling olarak kalsın burası. Görüntüler iğrenç olacak ama önemli değil. Ben kabul ederim yani videonuzu. Şu anda tekrar oyuna girelim. Bir daha ben F9'u deneyeceğim. Evet. Scaling'den seçenekleri değiştirmeyin arkadaşlar. No scaling kalsın. Bu oyunun F9 tuşu şey olduğu için, pause olduğu için tabi F9'la kaydetmiyor. Ya Fraps'in böyle bir şey başınıza geldiği zaman Fraps'in kaydetme tuşunu değiştirebilirsiniz. Ya da başka bir oyun deneyebilirsiniz. Ama ben size Fraps'in kaydetme tuşunu değiştirmenizi tavsiye ederim. O da nasıl olacak? Fraps'te gireceksiniz. Movies bölümünde tuş var. F9 yazar orada. Onu değiştiriyorsunuz. İstediğiniz tuşu ayarlayabilirsiniz. Ben yine eski oyunuma döneyim müsaade ederseniz. Eski oyunumu kaydetmeye devam edeyim. La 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 la. Ha durun, ayarını değiştirmeyi unuttuk. Hemen ayarını değiştirelim. Şurayı no scaling yapıyoruz.
Müzik niye yam oluyor böyle bilmiyorum ama önemli olan size nasıl çalıştığını göstermek. Çünkü çift kaydetme programı kullanıyoruz bilmem ne. Oyun çok eski derken oyun müzikler yam olabilir, oyun yam olabilir. Her neyse. Hayır, joystick kullanmak istemiyorum. En basiti olsun. Başlayalım. La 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 la. Gerçekten zor bir oyundu bu. Bu oyunu bilmiyorum hani. La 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 la. Hop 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 hop. Ha. Hey hey. Ah. La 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 la. Tamam. Yani amacımızdan çıkmayalım. Tekrar F9'a basıyorum. Kaydı durduruyor. Oyundan da ya şu şekilde çıkabilirsiniz ya da tuşlara çıkabilirsiniz hani. Bir daha nasıl çıkıyorduk ya bu oyunda? Neyse. Ctrl Q mu diyordu? Alt Q mu diyor? Neyse. Şu şekilde çıkabiliriz. Pencere modunu aldığımız için. Şimdi kaydolan dosyaya bakalım arkadaşlar. Burada bir sürü oyun kaydettiğim için Dangerous Dave işte gördüğünüz gibi kaydolmuş olarak oyunumuz YouTube'a upload'a hazır ya da edit'e hazır. Tabi sesler biraz sapıttı. Çift capture programı kullanınca sesler tabi sapıttı. Gördüğünüz gibi. Burada benim aptal aptal oynamamı görüyorsunuz. Güzel oyundu ya. Gerçekten. Hani biz bunlarla eğleniyorduk. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde kaydedebilirsiniz. Ben size tekrar anlatayım olayı. Buradan edit'e giriyoruz. Böyle bir menü geliyor. Sağ tıkla o edit'e giriyoruz arkadaşlar. Yani oyuna sağ tıkladığınız zaman böyle bir pop-up menüsü açılıyor. Pop-up diyorduk biz buna eskiden. Edit seçiyoruz. Sonra oradan Graphics'i seçiyoruz.
Gördüğünüz gibi buradan sadece şu render kısmını Opengl yapıyoruz. Ve oyunu çalıştırdığımız zaman sol üst köşede Fraps'in sarı sayacını göreceksiniz. Sarı renkli sayacını. F9'a bastığınız zaman eğer değiştirmediyseniz Fraps kaydetmeye başlar oyunu. Fraps'ten mikrofonunuzu ayarladığınızda, işte biraz önce yaptığım gibi mikserden oyunun sesini kıstığınıza emin olun. Oyunun sesini kısabilmek için ilk önce oyunu bir çalıştırmak gerekiyor. Buradan belirecektir. Zaten bir kere ayarladığınız zaman bütün DOSBox'a hepsi DOSBox'ı kullandığı için ayarlı olarak çıkacaktır buradan. Yani yapacağınız bu kadar. Başka ciddi sorunlarla karşılaşan arkadaşlara yardım edemeyeceğim. Hani hata mesajı alan arkadaşlar var. Onlar büyük bir ihtimalle yazılım kaynaklı şeyler. İşletim sistemlerinde bir şey olabilir. Eksik bir runtime şey yüklemiş olabilirler. Hani bayağı karışık şeyler. Onları hani bilgisayarları uzaktan buradan bir şey söylemek doğru olmaz. Hani bilgisayarı bir kullanmak var, bir de uzaktan sadece şu oluyor bu oluyor diye duyarak tahminler yürütmek var. O yüzden o arkadaşlara tavsiyem başka DOSBox sürümleri kullanabilirler. Mesela bunlar ne olabilir? Hemen Google'a girelim arkadaşlar. DOSBox SVN dediğimiz zaman bütün DOSBox'ın gecelik sürümlerine ulaşabiliriz. Nereden bulabiliriz bu gecelik sürümleri? Nereden indirebiliriz? Hani nerede? DOSBox, IRX, GPX bunlar değil zaten. Bu bilgisayarlarınız ve tabi DOSBox'ın telefonlar için olanı da var. Telefonların işletim sistemleri Android için olan bilmem ne falan filan. Onlar için de var da. Linux için falan olan var. Bilmiyorum, Linux'ta video kaydeden arkadaşlar varsa Linux için olanı da var DOSBox'ın.
Her neyse, biz neyi bulacağız? Windows sürümlerini bulacağız. DOSBox for Mac demiş. Hayır, bu değil. Evet, şu adrese girmeniz gerekiyor büyük bir ihtimalle. DOSBox SVN yazdıktan sonra çıkan ikinci sonuca girin. Buradan DOSBox SVN Down. Bu sadece direkt olarak tek bir arkadaşa hitap ediyor burada söylediklerim. Blade Utku denen Blade Utku isimli nickli arkadaşa hitap ediyor burada söyleyeceklerim. Bu DOSBox SVN Down 823 2012 for Windows. Bunu bir indirmeyi dene. O hatayı alan arkadaş. Yani Utku. Sen bunu bir dene. Bu da çalışmazsa ya yapılabilecek hiçbir şey yok yani, ne bileyim, hani büyük bir ihtimalle bir şey eksiktir o bilgisayarda. Öyle düşünüyorum. Her neyse. Çok fazla videoyu da uzatmak doğru değil arkadaşlar. Bu şekilde videolarınızı yapıp o paket içindeki oyunlardan herhangi birini beğenip 15 dakika ya da yarım saatte olabilir. 15 dakika yeterli. Yani 15, en az 15 dakika falan gameplay yapabilirsiniz. Yani yorumlayarak yapabilirsiniz ya da inceleme videosu yapabilirsiniz. Ama incelemeleri şu şekilde kabul edeceğim. Oyunu biraz araştırın. Hani oyun şu tarihte çıkmış, işte şu firma tarafından çıkmış. Çıktığı tarihte oyunculardan ve eleştirmenlerden şöyle notlar almış falan filan gibi bilgileri de verirseniz inceleme videonuzu o şekilde kabul eder. Yani o şekilde kabul ederim. O şekilde güzel olur inceleme videosu düşünüyorsanız. Ama tabi yorumlayarak sadece oynayıp yorumladığınız videolar da olur. Arkadaşlar önemlisi, en önemli şey, en önemli olan şey, videoya biraz özenin arkadaşlar. Gerçekten. Yani baştan sağma bir video yapmayın. Açıkladığım tavsiyelere de uyarsanız, bir önceki yarışmanın sonuçlarını da açıkladığım videodaki tavsiyelerime de uyarsanız gerçekten güzel bir video çıkartırsınız. Hem de sizin kanalınızda olacak o video zaten. Sizin insanlara hani sonuçta sizin kanalınızda olan bir video ve size yararı olacak o videonun. Yani baştan sağma video yapmanızı istemiyorum. Hem kendi iyiliğiniz için hem de Benim için gerçekten. Bu yarışmaya ne demiştim? Hani Sabri katılacak. Katılmasını istiyorum yani. Hani katılmasa da olur da Ege katılabilir. Diğer arkadaşlar katılabilir. Alp katılabilir. Azerza Gaming. Yeşil Devin Maceraları katılabilir. Osman sen katılabilirsin. Somones 10 arkadaşımız katılabilir. Yani herkes katılabilir. Tamamen hepiniz katılabilirsiniz. Yani YouTube'da Türkiye'de oyun videosu çeken bütün kanallar katılabilir bu yarışmaya. Hatta var ya, dünyadaki bütün şeyler katılabilir dermişim. PewDiePie sana sesleniyorum. Yap şu videoyu falan diye böyle. Şaka bir yana arkadaşlar katılabilirsiniz. Yani ben kapım size açık yani, hani yarışmanın kapısı size açık sonuçta. Söyleyecek fazla bir şey yok. Kalmadı yani. İnşallah bu şekilde hatalarınızı düzeltmiştirsiniz. Güzel videolar çekersiniz. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.